Özür dilerim. Özür dilemek insan ilişkilerinin çok önemli bir parçasıdır. Bireyler arasındaki güveni, saygıyı, sevgiyi artırır. Dilenen özür, yapılan hatanın kabulüdür ve itirafıdır. Dolayısıyla hatanın sonuçlarını kabul etmeyi ve sorumluluğu kişinin alması demektir. Özür dilemek iki kişi arasındaki iletişimde çok derin izler bırakır. Peki hangi durumlarda özür dilemek doğrudur ya da hangi durumlarda özür dilememek gerekir? Birey bir hata yaptığında ve özür dilediğinde sorumluluğu alacağını peşinen kabul eder ve karşı tarafa yaptığından ötürü bir zarar verdiğini de itiraf eder. Bazen ilişkilerdeki yanlış anlaşılmaları çözmek için de özür dilenir. Kırgınlıklar, düş kırıklıkları olabilir. Bunları telafi etmek gerekebilir. Özür dileyerek aradaki ilişki tamir edilir ve o bağ eskisi gibi tekrardan sapasağlam olur. Aynı zamanda özür dilemek karşı tarafın hislerine karşı saygılı olduğunuzu gösterir. Bu karşılıklı empatiyi artırır ve ilişkinizi geliştirir. Bazen arada çıkan çatışmaları çözmenin yolu ya da özel bir çözümü yoktur. Özür dileyerek, sadece özür dileyerek çatışma çözülebilir. Sorunları görmezden gelmek, durumların daha kötüye gitmesini engellemek için ya da bazen yeni bir başlangıç için özür dilemek gerekir. Bazen haklıyken de insan özür dileyebilir. Haklıyken ya da küçücük bir kusurunuz varken bile özür dilemeniz, karşı tarafın yaptığı hatayı fark etmesini sağlar. Aynı şekilde o da tepki olarak büyük bir içtenlikle sizden özür dileyebilir. Özür dilerken kullanılan dil samimi ve içten olmalıdır. Bazen sözlü, bazen yazılı özür dilenebilir. Özürün dil ucuyla mı, kalpten mi olduğunu karşı tarafa hissettirmek gerekir. Çünkü özür diledikten sonra aynı şeyi tekrarlamamak gerekir. Yani hataya bilerek ya da bilmiyormuş gibi davranarak sürekli devam edip arkasından da nakarat gibi özür dilemek çok anlamsızdır. Bazen çözülemeyecek çok büyük sorunlar içten ve samimi bir özür dilerim kelimesiyle çok rahat çözülebilir. Özür dilemek aynı zamanda karşı tarafın hislerine değer verdiğinizi ve onu anladığınızı gösterir. Özrün arkasından hatayı düzeltecek adımlar atmanız ve tekrar aynı duruma düşmemeniz karşıdaki kişiye verdiğiniz değeri gösterir. Bir de özür dilememeniz gereken yerler vardır. Mesela özür sadece bir durumu geçiştirmek ya da üstünüzden bir sıkıntıyı atmak için yapılıyorsa ya da karşı tarafı manipüle etmek amacıyla yapılıyorsa samimiyetsizdir ve ilişkilere zarar verir. Eğer bir şeyin yanlış yapıldığını düşünmüyorsanız hemen özür dilemeyin. Bazen gereksiz yere özür dilemek kendi iç çatışmalarınıza sebep olabilir. Eğer özrünüzün işe yaramasını istiyorsanız gerçekten samimi, dürüst ve iç değerlerinizle çatışmadan özür dilemeniz gerekir. Bir kişi sürekli olarak hata yapıp arkasından da özür diliyorsa Bu hem karşıdaki kişiyle alay etmesi anlamına gelir, hem de samimiyetsiz bir kişi olduğuna dair fikrin gelişmesine sebep olur. Sosyal ve profesyonel ortamlarda durumdan bağımsız bir şekilde özür dilemek, yanlış anlaşılan bir durumu daha fazla karıştırabilir. Özür dilemek yerine durumu netleştirmek daha doğrudur. Peki özür diledikten sonra nasıl davranılmalı? Bu noktada tutum çok önemli. Birincisi, özür diledikten sonra bir davranış değişikliği olması gerekiyor. Çaba sarf etmek, aynı hatayı bir daha yapmamak sizin ne kadar samimi olduğunuzu gösterir ve karşı tarafın size güvenmesini ve affetmesini sağlar. Özür dilemenin ardından karşı tarafı dikkatli bir şekilde dinlemeli ve anlamalısınız. Bu süreçte karşılıklı iletişim çok önemlidir. Özür sonrası özür dileyene belli bir zaman vermek gerekir. Çünkü o da sonuçta aynı hatayı bir daha tekrar etmemeli ve bir iyileşme sürecine girmelidir. Her birey duygusal süreçlerini farklı bir hızda yaşar. Özür dilendikten sonra zor olsa da iletişimi sürdürmek gerekir. Bu ilişkilerin onarılması adına çok önemli bir adımdır. Sonuç olarak özür dilemek sağlıklı bir iletişimde kritik bir öneme sahiptir. Doğru bir şekilde yapılan özürler her zaman ilişkileri güçlendirir, çok sıkı dostlukların kurulmasına sebep olur. Hiç özür dilememek ise hiçbir zaman kusuru kabul etmemek anlamına gelir. Durumu analiz etmeyen, karşıya saygı göstermeyen, kendisini hatasız ve kusursuz kabul edenler ne yazık ki hayatta hiç özür dilemezler. Elbette sık sık ve çok özür dilemek kadar hiç özür dilememek de sorunlu bir durumdur. Öyleyse bu noktada da denge elbette çok önemlidir. Peki siz ne sıklıkla özür diliyorsunuz? Ya da dilediğiniz özür ne kadar yerini buldu? Yorumlara bekliyoruz. Hoşça kalın.